Ölürsün zaten. Açsan ölürsün.
Gel canım.
Sefer. Sefer nasıl acaba?
E bitmiştir adam.
Baba, bizi biraz yalnız bırakır mısın? Canım, sen nikahtan önce bana kızma demiştin ya.
Ne?
Nikahtan önce bana kızma demiştin. Ne vardı aklında?
Ayşegül. Şimdi hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Gerçekten çok kötü.
Sefer mi bir şey yaptı?
Hiç böyle bir şey görmemiştim ya.